E, Kraliçe o peri kızına çok güveniyor. Eğer Keyra'yı konuşturursak belki de kayıp prensesi bulabiliriz.
Senin zırvaların artık hiçbir işime yaramıyor Tork.
Tok sizin için çabalıyor. Yeni bir çözüm bulmaya çalışıyor.
Heh, çözülmüş. Artık bu işin tek bir çözümü kaldı.
Nedir Yüce Efendi?
Bana azap kapısını açacaksın.
Ne? Azap kapısı mı?
Selim'in kahvaltısını çıkardın mı?
Birazdan çıkaracağım İris Hanım.
İlaçlarını da unutma. İki değil üç hap vereceksin.
Biliyorum efendim.
Bu ne? Hani kızarmış ekmekler?
Hemen kızartırım İris Hanım.
Çabuk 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 çabuk.
Günaydın Efsun Hanım.
Günaydın Selim Bey.
Herkese günaydın.
Selim?
Günaydın amcacığım. Sen kahvaltıya mı geldin?
Evet. Bana da bir servis getirir misiniz Efsun Hanım?
Hemen getiriyorum Selim Bey.
Selim amca iyileşmiş.
Evet, yaşasın. Hadi gel.
Tok sizi uyarmak zorunda. Azap kapısından geçen hiç kimse bir daha geri dönmedi.
Kader asasını alırsam geri dönebilirim.
Ama efendim e, oraya nasıl gideceksiniz?
Ne yapıp edip bana o kapıyı açacaksın Tork.
Efsun anne. Selim amcayı ne iyileştirdiğini ben biliyorum galiba.
Neymiş?
Ben ilaçları onu uyutmasın istemiştim. Hani periyim ya. Belki de olmuştur.
Kim bilir belki de. Ama çok iyi olmuş değil mi?
Seni okula bugün ben bırakırım. Oradan da işe giderim.
Yaşasın!
Efsun, Selim'in ilaçlarını getir.
Tamam İris Hanım.
Hayır kalsın. Kendimi çok iyi hissediyorum Iris. Artık o ilaçlara ihtiyacım yok.
Ama Selim'cim, o ilaçları almak zorundasın. Tedavini yarım bırakamazsın.
İyiyim dedim ya. Sen kahvaltını yaptın mı?
Çoktan yapmıştır o canım.
Kesin yapmıştır.
Hadi gel sen de bizimle otur.
Olur.
Renda Anais Es. Ayaseta. Anais Es Sofia Mirames.
Ne diyor bu duman Tork?
Kader asasına kimse sahip olamaz yüce efendim. Asa sahibini kendi seçer.
Asaf beni seçmek zorunda kalacak.
Ama nasıl büyük arın?
Sen orasını bana bırak kain. Şimdi kapının ne zaman açılacağını öğren.
Sole Armia Anais est Ferma.
Sole Isidia Capricature. Menakia Armia.
Yıldızlar söyledi. Azap kapısının açılacağı en uygun zamanı bildirdiler. Zuhal yıldızı Kaprika yıldızının üç fersah üzerine yükseldiğinde kapıyı açabiliriz yüce efendim.
Zamanı geldiğinde orada olacağım. Ben gittikten sonra kraliçeyi serbest bırakacaksın.
Ee, Ama yüce efendimiz kraliçe umutsuzluk hücresinden çıkarsa istediği zaman yeryüzüne gidebilir.
İyi ya, benim istediğim de bu zaten.
Ee, Siz, siz nereye gidiyorsunuz?
Gidiyorum Tork. Bu aptal perileri daha fazla görmek istemiyorum. Sen zamanı geldiğinde olman gereken yerde ol.
Ee, kraliçemiz
Kahin Tork, ne işin var burada?
Tork umutsuzluk hücresinin kapısının daima açık kalacağını söylemeye geldi kraliçemiz. Serbestsiniz.
Serbest miyim?
Hı hı. Ne isterseniz yapabilirsiniz. Yüce Efendi giderken böyle emretti.
Arun gitti mi?
Evet kraliçemiz.
Nereye gitti?
Uzaklara, çok uzaklara.
Bana nereye gittiğini söyleyeceksin hemen. Yine neyin peşinde?
Bir emriniz olursa Tork'u nerede bulacağınızı biliyorsunuz kraliçemiz.
Bir şey mi isteyecektin?
Ne istiyorsa kendisi alsın canım.
Bence de.
Ama o daha küçük.
Hiç de bile. Benimle yaşıt bir kere.
Öyle mi? Peki sen okula gitmiyor musun?
Gidemez. Çünkü o bir hırsız.
Ah!
Ben hırsız değilim tamam mı? Hırsız değilim.
Duru kızım. Duru dur kızım.
Nil neden öyle söyledi?
Şey amcacığım.
Nil'le aynı okuldaymış bu kız. Hırsızlık yapmış, okuldan atmışlar. Ben aslında öğrenir öğrenmez gönderecektim bunları ama... Nil işte. Acıdı kıza. Kalmalarını istedi.
Çok üzücü.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.